üç numaralı Payment Plan, Payment Plan, son altı yarışında sürekli iyi dereceler elde etmiş ve formunu koruyor. Agresif jokey ile birlikte bu yarışta güçlü bir performans sergileyebilir. iki numaralı Annandale, İre, Annandale, potansiyel olarak en iyi derecelerden birine sahip. Deneyimi ve son yarışlardaki istikrarlı performansı ile dikkat çekiyor. beş numaralı Man of Riddles, U S A, Man of Riddles, geçmişteki başarılarıyla öne çıkıyor. Bu yarışta iyi bir performans sergileyebilmek için gerekli deneyime sahip. altı numaralı Zeflin, İre, Zeflin, istikrarlı bir yarış geçmişine sahip ve son performanslarıyla dikkat çekiyor. Bu yarışa iyi bir hazırlık süreci geçirdi. iki numaralı Mercy, F R, Mercy, son yarışlarda gösterdiği formuyla dikkat çekiyor. Özellikle son iki koşusunu birinci olarak tamamlaması, onu kazanma ihtimali yüksek bir aday yapıyor. beş numaralı Bellagio Man, İre, Bellagio Man, son yarışında birinci gelerek iyi bir performans sergiledi. Ayrıca yarış mesafesine uygun koşu geçmişi ile bu yarışta da öne çıkabilir. bir numaralı Royal Pleasure, İre, Royal Pleasure, deneyimi ve geçmişteki iyi sonuçlarıyla dikkat çekiyor. Jokey'inin de tecrübeli olması, onun şansını artırıyor. dört numaralı Tomorrow Day, Tomorrow Day, son altı yarışında istikrarlı bir şekilde ilk üçte yer almasıyla potansiyeline işaret ediyor. Yavaş yavaş daha iyi bir performans sergilemesi bekleniyor. üç numaralı Brian the Snail, İre, Brian the Snail, yaşına rağmen geçmiş yarışlardaki tecrübesi ile hala etkili olabiliyor. Bu koşuda sürpriz yapabilecek bir isim olabilir. bir numaralı Dark Kestrel, İre, son yarışlarında iyi dereceler elde etmiş bir at. Handikap puanı da oldukça yüksek. Form durumu ve jokeyi ile dikkat çekiyor. üç numaralı Keston, son altı yarışında tutarlı bir performans sergileyen Keston, özellikle son yarışındaki bir noktalık derecesiyle göz doldurdu. Ağır siklet altında bile iyi iş çıkartabilir. dört numaralı Abav, F R, deneyimli bir yarışmacı olan Abav, geçmişteki başarılarıyla dikkat çekiyor. Son yarışlarında gösterdiği form, onu bu yarışı kazanabilecek atlar arasında öne çıkarıyor. on numaralı Oriental Prince, genç yaşına rağmen son yarışlarda gösterdiği performansla umut veriyor. Düşük kilosu ve geçtiği parkur tecrübesi ile iyi bir performansı bekleniyor. bir numaralı Oberon Hill, İre, Oberon Hill, geçmişteki performanslarıyla dikkat çekiyor. Son altı koşusundan birinde dört olarak güçlü bir form sergiledi. Güçlü kilosu ile yarışı kazanma potansiyeli yüksek. iki numaralı Woodruff, Woodruff, son koşusunda beş olarak önemli bir deneyim kazandı. Antrenörü Adrian Nichols'un formu ve jokey Heshev'in yeteneği ile bu yarışta öne çıkabilir.
üç numaralı Masala Çay, İre, Masala Çay, son altı yarışında bir kez dahi başarılı olamadı ama bu sefer, daha fazla deneyim kazandığı düşünüldüğünde hazırlanmış olabilir. dört numaralı Go Out, F R, Go Out, üç yaşında olmasına rağmen potansiyel bir yarışçı. İnşa edilen form ve öğrenme sürecinin neticesi olarak sürpriz bir sonuç elde edebilir. beş numaralı Regalian, Regalian, bu yarıştaki en genç at olmasına rağmen, güçlü bir kan hattına ve iyi bir jokeye sahip. Yetenekleri ile öne çıkma şansı olabilir. iki numaralı Arlington, Arlington, son yarışlarındaki performansı ile dikkat çekiyor. Handikapı kırk sekiz ile oldukça rekabetçi bir duruma sahip. Özellikle son altı derecesinde birinci olduğu yarışlarda umut veriyor. beş numaralı Lezardriu, Lezardriu, son yarışlarındaki değişken performansına rağmen, bu koşuda kendini gösterebilir. Agresif bir jokey ile birlikte, pistte iyi bir performans sergileyebilir. bir numaralı A Lady Forever, A Lady Forever, belirgin bir şekilde deneyimli bir at ve bu yarışta öne çıkma potansiyeline sahip. Son altı koşusunda düzenli bir performans sergilediği için dikkat edilmesi gereken bir isim. on numaralı Yahob, İre, Yahob, son koşularında gösterdiği performansla ilgi çekiyor. En son yarışında oldukça iyi bir derece elde etmiş olup, bugün farklı bir performans gösterirse sürpriz yapabilir. üç numaralı Atol Blair Boy, İre, Atol Blair Boy, uzun mesafelerdeki tecrübesi ile dikkat çekiyor. Her ne kadar son yarışları çok parlak olmasa da, tecrübeli jokeyi ile birlikte beklenmedik bir sonuç çıkarma potansiyeline sahip. bir numaralı Bernie the Bear, İre, son altı yarışında tutarlı sonuçlar almış bir at. İyi bir jokeyi var ve bunun şansı artırıyor. Handikapı avantajlı. iki numaralı Fast Flow, son dereceleri genel olarak iyi. altı yaşında ve tecrübesi ile hızlı bir başlangıç yapabilir. dört numaralı Laura's Breeze, İre, son yarışlarında iyi performans sergilemekte. İyi bir formda ve sürpriz yapma potansiyeli yüksek. beş numaralı Maves House, yaşı sekiz ama deneyimi ile bu mesafede kendini gösterebilir. Son zamanlarda formunu yükseltmiş. dokuz numaralı Tom Mighty Woods, son yarışı dikkate değerdi. Genç atlar ile rekabet edebilir. Kaçırılmaması gereken bir seçenek. üç numaralı William Deverst, İre, William Deverst son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Son altı koşusunda ilk üçte yer alması, yarışın favorileri arasına girmesini sağlıyor. bir numaralı Barnaby, İre, Barnaby, son koşusunu birincilikle tamamlayarak formunu gösterdi. Ayrıca, dört yaşında genç bir at olarak gelecekte daha iyi sonuçlar elde edebilir.
dört numaralı Longhaired General, İre, Longhaired General, son altı koşusunda istikrarlı bir performans sergileyerek podyumda yer almayı başardı. Bu yarışta da iyi bir sonuç alması muhtemel. beş numaralı King's School, King's School, son zamanlarda iki kez birinci olarak dikkat çekti. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, yarışın önemli isimlerinden biri olabilir.